Ay. Ay.
Minik güller.
çok güzel.
Saçına takarsın.
Evet, evet. Nasıl oldu?
Üniformanla aynı renkte.
Çok iyisin.
Aa Mili doğum günün kutlu olsun hayatım.
Ne güzel sarılıyorsunuz öyle.
Bence de öyle.
Sizi kıskandım.
Kucaklaşmanın nedenini bilmek isterdim.
Aa, arkadaşımdan hediye aldım.
Evet çünkü arkadaşımın doğum günü.
Neden kimse bir şey söylemedi bana? Doğum günün kutlu olsun. Kutlarım.
Teşekkür ederim.
Ne kadar bahse girdiğimizi hatırlıyor musun?
500 peso. Ama kaybetmeyeceğim Bobby. Onu öperken elinin nasıl titrediğini görmedim. Onu elde etmem kolay olacak. Küçük kız.
Bu imkansız bir şey anne. Bundan emin misin sen?
Sen beni deli mi sanıyorsun?
Kimse sana deli demiyor anne ama madalyon ayaklanıp gidemez.
Ne yani ben aptal mıyım? Ayaklanıp gitmeyeceğini ben de biliyorum. Bu yüzden çalındı diyorum size.
Bernardo, acaba siz yani...
Evet. Ee, benim aldığımı mı
Kabalık etme Victoria lütfen lütfen. Bernardo. Bu eve geldiğinde sen daha doğmamıştın bile.
Onu suçlamıyorum anne ama biri çaldı öyle değil mi?
Merhaba. Çay tepsisini getirdim. Ay, ne oldu parti mi var? Bir şey mi oldu?
Çok şey oldu. Biri büyük annenin madalyonunu çaldı.
Yalnızlık makinesini mi?
Sen nereden biliyorsun?
Tamam sakin ol artık.
Sakin olurum ama al şunu
Hayır hayır olmaz sende kalsın al.
Polis ararlarsa ne yaparım?
Bilmiyorum. Madalyondan kurtul. Bir şeyler düşün.
Sanırım bu sefer bir taşla iki kuş vurdum.
Milagros. Sen madalyonu çok beğenmiştin. Farkına varmadan almış olabilir misin?
Ha, ne diyorsunuz hanımefendi?
İnsan ne yaptığını fark etmeden bir şey çalabilir mi? Ben hiçbir şey çalmadım.
Bir hırsızlık olduğunu duydum.
Evet, o yaptı.
Eğer bir daha beni gösterirsen keserim parmağını.
Milagros, Milagros. Ben seni suçlamıyorum. Söylemek istediğim tek şey yani bugün doğum günün olduğu için belki de.
Ben de senin madalyondan söz ettiğini duydum. Büyük annemin sana hediye etmesini bekliyordum. Onu hediye olarak almadığından emin misin?
Aa, hayır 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 ben hırsız değilim. Üstümü arayın. Evet üstümü arayın.
Bunu ben yaparım.
Çekil şuradan.
Hadi.
Hayır, hayır.
Aa, hiç durmayın.
Hayır, hayır. Hizmetçiler çok akıllıdır. Eminim odasında saklamıştır.
Odasını arayalım.
Evet bu iyi fikir. Hadi gel.
Yok hayır. E, dur anne. Anne.
Evimin içi hırsız dolu.
Hanımefendi bunu bana niye yapıyorsunuz? Ben hırsız değilim. Hiçbir şey çalmadım.
E, eğer sen almadıysan senden özür diliyorum.
Hiç zahmet etmeyin çünkü sizi asla bağışlamayacağım. Asla.
Hı, dediğim gibi çıktı işte. Bu hizmetçilere hiç güven olmaz. Eminim öbür kız da ona yardım etmiştir. Bundan kesinlikle eminim.
Lütfen bu olayı abartmaktan vazgeçip beni dinler misiniz?
İşte buldum, yatağın altına saklamış. Kimin bu yatak?
Bayan Milagros.
O zaman o yaptı.
Sen hırsız.
Hayır. Hayır ben almadım. Yalan. Ben almadım.
Kendine ne güzel bir doğum günü hediyesi vermişsin.
Dedim ya ben almadım. Lütfen bana inanmak zorundasınız. Ben hırsız değilim. İnanmıyorsanız önemli değil. Buradan çeker giderim ama...
Hayır hayır hiçbir yere gitmiyorsun. Seni polis götürecek. Çünkü hırsızsın.
Ciddi olamazsınız.
Hem de çok ciddi. Hırsızın hak ettiği polistir.
Hayır polis değil anne, hapis. Bu evdeki ilk hırsız sen değilsin. Daha önce de gümüş kaşıklar çalınmıştı ama sen çok ileri gittin.
Sen karışma. Bernardo bu işle ilgilenir.
İvo. İvo lütfen benim hırsız olmadığımı söyler misin?
Sakin ol. E, Çünkü eğer masumsan polisten korkmana gerek yok. Anladın mı? Bana öyle bakma Carlitos. Üzgünüm ama ben bile o madalyonu ne kadar çok istediğini söylerken seni duydum.
Evet ama beğenmek başka şey, çalmak başka şey. Ben hırsız değilim. Yemin ederim hiçbir şey çalmadım. Tanrı şahidimdir hırsızlık yapmaktansa elimi keserim daha iyi.
Tanrı şahidinse polis merkezinde sana tanıklık etmesini söyle. Çünkü suçlu olduğunu gösteren pek çok şahidim var.
E, hanımefendi,
Evet Bernardo.
eğer polis çağırırsak... Tahmin edersiniz gazeteciler kötü kötü.
Evet evet Bernardo haklı. Sakın kimseyi aramayın.
Ve bunu da, bunu da hemen şimdi dışarı atın gitsin.
Doğum günün kutlu olsun.
Artık eşyalarını topla. Hadi. Bu evden hemen gidiyorsun.
Benim yapmadığımı biliyorsun. Benim yapmadığımı biliyorsun. Evet biliyorsun ben yapmadım. O şeyi ben çalmadım bunu biliyorsun. Lütfen.
Ben o kızı sevmiştim. Biraz asiydi ama iyiydi.
İşe yaramazın teki. Öyle masum görünenlere asla güvenmemek gerekir. Üstelik çok da pis bir kızdı. Kesinlikle pis.
Sen kimden söz ediyorsun öyle?
En yakın arkadaşın hırsızdan.
Hayatımda hiç hırsız arkadaşım olmadı. İkincisi Mili kesinlikle pis değildi. Üstelik kendine bir bak, kendine baksana her yanından pislik akıyor. Ha ha ha.
Evet canım çok pisti.
Marta, Milagros asla yerlere havlu atmazdı. Tanıdığım biri gibi saçlarını asla küvete bırakmazdı. Üstelik yine tanıdığım biri gibi günde iki kere duş yaptıktan sonra banyo küvetini asla o halde bırakmazdı. Şimdi beni anladın mı pasaklı şey he?
Yalan söylüyorsun.
Baksana sen Asıl sen yalancısın.
Aa, bırak beni!
Yapmayın yapmayın. Ayrıl gel canım gel. Gel yapma. Dur kendine
Şey, hep sen yapıyorsun.
Ayrılın gel buraya bak.
Sen şeytanın birisin. Zavallı yeri iftira. Delirdin mi herkes biliyor.
Seni yendim.
Ha. Oh, hayır yenmedin. Saymadan atladın.
Ah, sana öyle gelmiş. İstersen tekrar denerim.
Ah.
Hadi. Ah, kabul mü?
Tamam, tamam sen kazandın.
Çok iyi.
Sadece bu kadar fark vardı.
Yendim işte. Ah,
Ben de seni yeneceğim ama göreceksin.
yanılıyorsun dostum.
Hayır.
Şimdiden sevinme.
Hadi canım dinle beni. İki kere iki dört eder. Söylesene Carlitos evden gitmedi mi?
Aha.
Ben de seni yendim. Artık on gün beklememize gerek yok.
Dostum. On gün beklemeni öneririm.
Ha?
Bütün bunlara nasıl dayandın?
Ne yapabilirdim?
Bilmiyorum. Tekme atıp yüzlerine tükürseydin, sana hırsız demelerine nasıl izin verirsin?
Aklıma gelmedi mi sanıyorsun? Tabii ki düşündüm. Kalplerini yerinden söküp çöpe atmayı isterdim ama yapamadım. Yapamadım çünkü... O Veronica... Kendimi o kadar kötü hissettim ki... Ağlamaktan başka bir şey yapamadım. Ama bu iş burada kalmaz. İnan bana umarım yeni bir iş bulana kadar... Burada kalmama izin verirler. Ah, Yoksa ne yaparım bilmiyorum.
Gördün mü? Gördün mü? Sana söylemiştim, söylemiştim.
Ne söylemiştin?
Burada kalmana izin veriyorlar.
Aa, olamaz, olamaz.
Ama sadece birkaç gün.
Aa, bu en güzel doğum günü hediyesi.
Evet, evet, evet. Şimdi eşyalarını odana bırak, sonra da yemek odasına gel, tamam mı hayatım?
Ay, e, tamam tamam geliyorum geliyorum.
Sonra orada görüşeceğiz seninle, tamam? Evet, hadi bekliyoruz.
<laughs> Rahibe Çubi.
Aha.
Affedersiniz Rahibe Katerina. Eh, Çok teşekkür ederim çok teşekkür ederim.
Aa, bir şey değil. Ayrıca Çubi isminden de çok hoşlanıyorum, çok.
Bunu söyleyince benim deli bir ihtiyar olduğumu düşünebilirsin. Ama onu özlüyorum.
Biliyorum. Ben de özlüyorum. Rosario'yu ben de özlüyorum. Hem de çok. Onunla o kadar yakındık ki... Yeğenimin burada olmasını ne kadar isterdim.
Evet torunumu. Ama ben onlardan söz etmiyordum. Ben Milagros'u özledim.
Hırsızı mı?
Böyle deme, çok ağır bir suçlama.
Hırsızlık ağır bir suç.
O hiçbir şey çalmadı. Kim bilir zavallının nasıl bir hayatı vardır. Sence madalyonu satmak için mi aldı? Ya ya hayır hiç sanmıyorum.
Nasıl bu kadar emin olabilirsiniz hanımefendi?
Çünkü ben insanları tanırım. İnanılır gibi değil. Ama bunca yıl kapalı yaşamama rağmen insanları tanımayı öğrendim. Onları anlamayı öğrendim. Bak, ümitsiz yaşamak korkunç bir şeydir. Akşam olması gerektiği için olur. Sonra gece olur. Yine sabah olur. Ve her şey hep aynıdır.
Aa, <laughs> Yok, hayır ben yine de bu zaman içinde bazı farklılıklar gördüm. Hatta gülümsediğinizi bile gördüm. Evet.
<laughs> Bütün suç, bütün suç o kızda.
Pekala.
Hadi git artık sen.
İzninizle.
O çılgın ve saygısız kız. <laughs> Tanrım ne kadar terbiyesizdi.
Teşekkür ederim. Gördüğün gibi gel. Hırsız olmadığımı biliyorsun. Ama onları inandıramadım. Bana inanmıyorlar. Bana inanmalarını nasıl sağlayabilirim? Ah. Bir taş alıp kafalarına mı indirmeliydim? Aptal Ivo'nun ne dediğini duydun mu? O da inanmadı bana. Madalyonu çok beğendiğini biliyorum dedi. Ne aptal şey. Ah tanrım bağışla beni ama... Ama... Ona inanamıyorum. Bana inanmadı. Beni öyle yüzüstü bıraktı. Bağışla beni. Böyle konuşmamı istemediğini biliyorum ama çok kırıldım. Yani yemin ederim. Ah.
Mili. Mili. Bayan Çubi bizi bekliyor. Hadi gel.
Tamam sonra devam ederiz.
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar Milagros, mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar Milagros. Mutlu yıllar sana.
Bunlar benim için mi?
Hadi bir dilek tut ve mumları söndür.
Ay inanamıyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hadi mumlar erimeden çabuk ol.
Bravo! Bravo!
E, Yüksek sesle söylersem dileğim olmaz değil mi?
Eğer bir dileğin varsa Tanrı onu yerine getirir yavrum.
O halde ilk dileğimi söylüyorum. Her zaman sizinle olmak istiyorum. Çünkü siz benim ailemsiniz. Siz benim tek ailemsiniz.
Mumları söndürürken bir sürü dilek tuttun. Diğerleri neydi?
İkincisi babamı bulmak içindi. Onu bulmam gerekiyor.
Öfkeyle konuşuyorsun.
Tabii ki öfkeliyim. Annem onun yüzünden öldü.
Ama haberi yoktu ki.
Ne demek haberi yoktu?
Annen hamileyken kimseye bir şey söylememiş. Manastırdaki rahibeler onun kimseyle konuşmadığını biliyorlardı. Babanın haberi yoktu.
Aa, acı ve üzüntüden konuşmadı. Bu nedenle susuyordu. Ama ben babamı bulacağım. Ve bütün söylediklerimi dinlemek zorunda kalacağım.
Aa, hayır.
Evet.
Bu dileğin yerine gelmez.
Neden?
Çünkü rahibe sadece iyi dileklerin yerine geleceğini söyledi. İyi olanlar ama sen babanı sorun çıkartmak için bulmak istiyorsun.
Aa, o halde üçüncü dileğim de olmayacak demektir.
O neydi?
Peroksitin karşıma çıkmasını istiyordum.
Ne peroksidi?
Ben şu baston yutmuş adam.
Seni öpen adam öyle mi?
Evet beni öpen adam.
Neden onu istiyorsun?
Ağzındaki dişleri avucuna dökmek için. Ondan intikam alacağım.
Olmaz bunu da yapamazsın. Neden biliyor musun?
Hayır.
Başrahibe haklıydı. Böyle dileklerin olmaması gerekir.
Baş rahibe yanılıyor. Çünkü benim tanrım bazı durumlarda ayrıcalık tanır.
Tek kuruş bile vermiyoruz.
Pekala eğer kararınız buysa.
Durun durun bekleyin biraz.
Hayır buna gerek yok Federico. Ona para vermiyoruz. Ve şimdi lütfen gider misiniz beyefendi?
Pekala. Umarım ne yaptığınızı biliyorsunuzdur.
Bak sen bu işleri bana bırak. Ben ne yaptığımı biliyorum. Bak gördün işte nasıl da gitti gördün mü?
Yemeğin biraz sonra hazır olacağını söylemeye geldim.
Tamam, tamam.
Yorgun görünüyorsunuz. Çok mu dolaştınız?
Ne demek çok mu dolaştım?
Odanın içinde. Bu sandalyeyi kullanmak sizi biraz yoruyor olmalı öyle değil mi?
Sandalyenin motoru var Bernardo.
<laughs> Doğru ya ne kadar aptalım. Yardım etmeme izin ver.
Hayır hayır gerekmez ben hallederim tamam sen gidebilirsin teşekkürler tamam.
Peki. Em, Yarım saat sonra yemeği getiriyorum. Merak etmeyin. Girmeden önce kapıyı çalacağım.
Aa, ikinizi burada görmek çok güzel. Yatma vakti geldi. Sizi bir daha asla beraber görmeyeceğimi sanıyordum.
Öyle mi? Neden başrahibi ikna etmedin? Bizi hiç ayırmamasını
Aa, onu nasıl ikna
Aa,
söyleyebilirdim.
etsin ki? Başrahibe nefret biridir.
aa, öyle söyleme Mili. Sadece kurallara uyuyor. Burası genç hanımlar için bir pansiyon değil ki.
Hmm, göründüğü gibi ben haklıyım. Yine ben haklıyım.
Tamam ben gidiyorum uyuyun artık. Işıkları kapatacağım. Tamam mı çocuklar? Evet. Hadi iyi geceler.
Hey, nasıl yani? Nereye gidiyorsun? Dur bakalım. Bize cebindekilerden vermeden gidebileceğini mi sanıyorsun?
Pekala. Sadece bir çikolata hepsi o. Başrahibe görürse bundan hiç hoşlanmaz bunu biliyorsun değil mi?
Aa, çikolatanı yedik diye başrahibe bize kızmaz ki. Hadi yapma, ver şunu bana, ver.
Her seferinde alıyorsun.
Aa, iyi geceler.
Ha ver. Aa!
<laughs> Al bakalım.
Ver şunu bana ver diyorum.
<laughs> Şimdi ne yapmak istiyorum biliyor musun?
Erkeklerden konuşmak öyle değil mi her zamanki gibi?
Ben mi erkeklerden konuşuyorum? Hayır bunu asla yapmadım. Hayır hayır hayır. Dinle. İçimden içimden futbol oynamak geliyor. Yarın Peder Manuel'le bir maç yapsak iyi olur ha?
Tamam, yarın düşünürsün. Ama şimdi uyumak istiyorum.
Hı.
İyi geceler.
Nerede benim çikolatam? Ha hakkımı ver.
Yarısı senin. İyi geceler Mili.
Am, hmm. Beni özledin mi?
Evet.
Çok mu?
Evet.
Söylesene. Sence bizim durumumuzun geleceği var mı? Ne hissediyorum biliyor musun? Seninle ikimiz şirkette büyük bir başarı kazanabiliriz.
Şirket mi?
Evet, yeni fikirlerim var ve... Baban çok eski kafalı, bu yeniliklere uymuyor. 30 saniyedir beni öpmedin ve seni şimdiden özledim.
Aptal şey. O senin yüzüne bile bakmaz ki.
Bana borcunu ödememek için zaman kazanmaya çalışıyorsun. Kaybettin tamam. O kadar önemli değil. Kaybettin ama ömür boyu arkadaşız İbo. Yani sorun değil.
Sana kaybetmediğimi söyledim.
Yapma İbo. O kızı kaçırdın işte. Ben bile senin kız kardeşini daha çabuk tavlardım.
Hey hey dur biraz kardeşimle aranda ne var senin?
Ne? Victoria'yla mı? Hiçbir şey. Vicky ile biz sadece arkadaşız. Bunu da nereden çıkardın?
Bir anlaşma yaptık. Ha, Unuttun mu yoksa? Ben senin kardeşinden uzak duracaktım, sen de benimkinden.
O zaman 14 yaşındaydı dostum.
E, yine de şartlara uymalısın. Yoksa kafanı kırarım. Tamam.
Tamam kes. Konuyu değiştirme. Bahisten konuşuyoruz unuttun mu?
Bahsi kazanacağım. Her zamanki gibi ben kazanacağım. Ve haberin olsun daha şimdiden ofise arayıp bugün gelemeyeceğimi söyledim bile. Carlitos operasyonu bugün başlıyor.
Bu ağlamalarından bıktım artık.
Ben ağlamıyorum.
Bıktım, bıktım.
Ve biraz daha saygılı konuşursan sana minnettar kalırım.
Aman.
Lütfen bana biraz daha saygılı ol.
Canımın istediği gibi konuşurum.
Ama ama Ivo'yla değil.
Tamam mı? Heh.
Yani onun bir kızla çıkmasında nasıl bir sakınca var sanki?
İşle aşkı karıştırıyor. Eğer davranışını düzeltmezse onu şirketten atarım.
Üzgünüm ama ona katlanmak zorundasın. Çünkü annenin hisselerini Ivo yönetiyor.
Çünkü hisseler benim onun değil.
Öyle mi? Neyin var senin? Oğlundan neden bu kadar çok nefret ediyorsun?
İvo senin oğlun. Benim değil.
Hoşça kal anne.
Hmm, inanamıyorum. Hmm. Bunları ne kadar çok özlediğimi bilemezsin. Senden bile daha çok özledim. Çok nefis. Çok nefis kurabiyeler bunlar.
Rüyamda ne gördüm biliyor musun?
Milli takım şampiyon mu olmuştu?
Bırak şimdi futbolu.
Hı, teşekkür ederim.
Nişanlanmıştık.
Sen ve ben mi?
Hayır. İki erkek kardeşle.
Hmm.
Hep birlikte kocaman ve güzel bir evde yaşıyorduk. Atlar bile vardı biliyor musun? Harika bir yerdi.
Mili,
Ne var? Sen ata binmeyi bilmezsin ki. Ne oldu?
e, genç bir bey seni görmeye geldi. Kütüphanede bekliyor.
Hı, tamam.
Bak gördün mü rüyam çıktı. Hadi hemen gidelim yürü.
Ama hayır sen burada kalacaksın. Bir beyefendi dedi. Bir kişi. Afiyet olsun şampiyon.
Merak etme canım. Eminim seni duymamıştır. Duysa mutlaka konuşmak isterdi. Biliyorsun.
Hayır hayır beni duydu Damyan. İnan bana duydu. Bu adam delinin biri. Delirmiş. Ondan nefret ediyorum. İvo ona ne yaptı ki?
Evet bir şey yaptı.
Ne?
Bu çocuk seninle beraber geldi. Ve Federico onu asla kabullenmedi.
Onunla evlenmeyi kabul ettiğim güne lanet olsun. Paris'ten... Paris'ten buraya geldiğim güne lanet olsun.
Bak Luisa ne sen ne de ben <laughs> babamıza dayanamıyorduk. Elimizden geleni yaptık. Öyle değil mi canım?
Onun istediğini yaptık.
Evet doğru, haklısın. <laughs> Ay, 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 aslında seninle başka bir şey konuşmaya geldim.
Ne var?
Çaresiz haldeyim. Bana yardım etmene ihtiyacım var.
Bu sefer ne kaybettin?
Sen ha? Ne yapıyorsun sen burada?
Ee, geldim çünkü...
Neden?
E, çünkü öyle e, geldim. Ne kötülük var ki bunda?
Hayır hayır hiçbir kötülük yok. Neden olsun ki ama hem de çok kötülük var.
Tabii tabii tabii. Seni özlediğim için geldim.
Juraría que no sé bien lo que quiero.